İlla masa mı açalım yani?
Üzüles Ezalız Karm Prime'le abone olmuş. Berker Bey Prime'le abone olmuş. Teşekkür ediyorum efendim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim. Sen mobilden gelmiş lan. Vallahi el alışkanlığı aç lan şu bana, aç yalarım bak götünü. Oğlum doğru konuş ya. Baktık mı Instagram katmanı bitti mi? Katman bitti galiba ya.
Karanlık yıllardan geldik. Ateş Facebook, no no life. Korkmadan çok.
Ya dur amcık Eray, ortalık karışık zaten hala.
Ya ne alala. Öğretmen.
Harbiden böyle oluyoruz yani. Bir nedeni mi var? Bir sebebi mi var? Bunların hepsini izledik ya, aynen. Bunları izledik. Şimdi Akın Emre ne attın? Oo, güzel edit gelmiş lan. Ne bu? Ayıp ama yani harbiden. Habib X Q1 Prime abone olmuş, teşekkür ediyorum. Bir alındım yani. Dur, Twitch adam varmış. Twitch adamın videosuna bakalım hemen. Can you feel the rain? Kapat baba burayı. Kaç 100K olduk mu chat? Bakalım hemen. Ya aynı bu.
Bakayım ne çıkmış.
Altıda kaka var. Bu 100 TL kime çıkıyor?
Sana çıkmıyor. Götüne sok. Piç.
Yani 100K. Bu ne? Orospu neredeydin sen? Ben sana bugün ne yazdım? Özelde.
Çok özledim be. Çok özledim.
Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sımsıkı.
<laughs>
Sen 31 mi çekiyorsun lan?
Aga iyi akşamlar.
Arkadaşlar ben çok kötüyüm.
Oğlum bekle bak.
Hadi sen bir rezil olma, Enes ona bakar.
Orospu seni tanıman lazım Face ID'yi.
Lan sen niye gülüyorsun oğlum? Seni çektim ama.
Delali yok Ali Ali aman oğlu delali Ali.
Bu da Jurox türküsü abi. Onun yöreden.
Bak orkestrali.
Gayet mantıklı bir şey diyeceğim. Gayet mantıklı.
Geliyor. İyi çek. Anam
Abi bu.
Özge gelmesin buraya.
Abi sana bir şey diyeyim. Bu bir tık abartı olmadı mı? Bunu bir tane yapılsaydı o da iyiydi.
Oğlum baksana.
Sen bunu ne yapmışsın?
Lan lan.
Sen Sivas'ı seyret.
Ulan
Burnunda kaldı amına koyayım, farkında bile değil orospu.
Ama ne yapıştırdın Ali ya? Bu da ayrı bir olay bak.
Oğlum çünkü içinde emek var, ter var.
Vallahi yok. Ter yok.
Hayır.
Ya o çarkı öyle çevirsen.
Ya benim faturaya, benim bütçeye yazarsın.
Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Limon olmaz ama görsel olsun diye. Hacı o benim parmağım.
Adamın parmağı aldı lan.
Etli çiğ köfte. İşte bu.
Yeah.
Sen rahatına bak abi. Sen baş tacısın.
Başım var.
Uyumamışam bu gece. Uyumamışam. Ben de yok abi gerisi. Sen devam et.
Al al ayran al. Al al al.
Al canım gel.
Oğlum bu nasıl bir yayın olmuş amına koyayım.
Abinden bir ayran iç.
Ben şu an fark ettim yayının ne kadar katman olduğunu. İzlememiştim yayını.
Gel buraya gel.
Senin ses rengin çok güzel.
Eyvallah abi.
Sen demedin lan Kemal.
Urfa sana küsmüş haberin olsun.
Bu ne sikmeyeyim götüne yazma chat.
Gönlüm dara düşmüş.
Ben müzisyenim lan.
Dün gece uyumamışam.
Dün gece uyumamışam.
Uykuma doymamışam.
Allah Allah. Hop.
Hele hele niye
Niye?
hele hele
Aa,
Sen nereliydin abi?
Aa, bakayım, aç bakayım. Aa de.
Aa vallahi.
Aa.
Abi ayıptır ya. Vallahi küçücük zevk almıyorum ben.
Oğlum yemen lazım bu.
Aa, aa.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Ne yapıyorsun Kirve, neredesin?
Hoşuma gider.
Urfa sana küsmüş, patlatırsa çok hoşuma gider.
Zaten küsmüş bize.
Urfa ona küsmüş zaten barışmaz diyor. Git internetten dinle diyor.
Abilerimin yanaklarından öpüyorum bak.
Tamam haydi kapat kuzu, yeter. Delali yok ali aman oğlu.
Bak manyak amına koyayım. Kafayı yemiş bu orospu ya. Vallahi bak.
Ye ye amına oğlu.
Ne yaptın bu masaya?
Bu masada bir şey diyeceğim.
Ya bak nasıl açtı. Bak nasıl açtı bak.
Allah
Kemal.
Kemal. Lan gerizekalı. Mesela şöyle oturun.
Ya amına koyayım, bunun yerine git laptop al değil mi? Bu ne iPad iPad. Laptop amına koyayım bu.
Şöyle bir. Tamam. Karşımızda ekran mesela yorumculuk.
Sen Abdülhamid'i savundun.
Savunmadım.
Alçak.
Full. Evet arkadaşlar. Oo! Helal. Helal.
Sayın Jeff Bezos adımıza geçmiş olsun çiçeği gönderdi.
Ya güzeldi de her şey o ağza verme olayı olmasaydı güzel gidiyordu gerçekten. Ben yine orospu damgası da yedim yayında filan harbiden. O kötü oldu biraz yani. Ama onun haricinde yayın gerçekten hani abartıldığı kadar katman bir yayın olmuş. Ben şu an hani izliyorum tekrardan. Light Edit'e de bakacağım şimdi. Ecelan bir göndermiş. 8 TL'lik abonelik parası attım neredeyse, açsana lan şunu yalarım bak artık para kazanmak varken tövbe tövbe demiş. Akın Emre'nin videosuna baktım. Semih bir göndermiş. Abi otomatik olarak çevirdi, benim bir arkadaşım öyle kayıtlı. Bir de ona hep öyle diyorum. Bana açar mısın, özür dilerim. Semih oğlum siz nasıl bir modlara uğraşsanız ha, gözünü seveyim. Şu an beni bir yayında bir uğraştırmayın ya. Eray Göt'ten 2 lira göndermiş, ne ya? Oğlum bunun videosu lazım işte bize ya. Dart VM 1 50 bit göndermiş. Fakirin yüzü gülür mü be demiş. Gülür baba, öyle şey yapma yani sen. Bu hayatta kötü şeyler de var yani. En önemlisi nedir arkadaşlar? Sağlık. Sağlık yani. O yüzden ne anlatıyorum ben ya? Ben ne anlatıyorum ya? Arda 056 600 <clears throat> Arda 056 603 Prime abone olmuş. Teşekkür ediyorum. Ecem TNC ile Prime abone olmuş. Kerem Ali 1 lira göndermiş. Vay Eray aşkım ne haber sen, bugün TikTok'umuz yok mu? Baba ne TikTok'muş sizdeki, ben anlamıyorum bu TikTok sevgisi nereden geliyor size yani ya? Harbiden.
Bir anlayamadım yani ya. Scry Prime'le abone olmuş, teşekkür ediyorum. Sama bile göndermiş. Eray tam vallahi tam body'sine harbi yakıştı da şumanı bone kalp demiş. Bu şunlara bir baksanıza modlar. Bir şunlara baksanıza. Vallahi beni bunlar sabah sabah ne darladı ya. O zaman bir de şunu izleyelim bakalım. Değerli Ali, Spotify'da Ali türküsü mü var?